Emekli tarafı tabii ki hazibe enflasyonuyla beraber altı aylık e, farkı bekliyor olacak. Asgari ücret açısından baktığımızda maalesef ki e, işte Merkez Bankası hükümet yazdığı mektupta da zaten asgari ücret e, zammını tavsiye etmediği, yılda bir defa zam artışı olması gerektiğini söyledi. Hatta daha geriden baktığımızda e, şöyle bir konu da var. Yani asgari ücret zam artışının bütçede de tam net belli olmadığını da biz aslında gördük enflasyon raporunda. Yani Merkez Bankası e, şeyi söyledi, tam kestirmediğini söyledi, beklentilerinden daha uzun, daha yüksek olduğunu söyledi. Hep sürekli olarak şeyin asgari ücret, evet asgari ücretle alakalı olarak enflasyon raporunu falan hatırlayacak olursa her beklentinin üzerinde artışlarını yapıp e, uyarı verdi. Evet, yani demek ki şu da ortaya çıkıyor. Bütçeye bak, evet yani bütçeye baktığımızda eksi iki nokta altı trilyonluk açık verecek olan bütçe daha da fazla açık verecek. Bütçede emekli zammı, asgari ücretli bunlar geçtiğimiz sene yok olmamış, düşürülmemiş. Ee, enflasyonun bu kadar artacağı hesap edilmemiş. Bütün bunlar tek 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 ortaya çıkıyor. Ee, ve işte emekli zammını, yani altı aylık fark yansıtılacak olsa da yine sorunu çözemeyecek. Çünkü fiyat artışları durmadan devam edecek. Tabii yani görünen şu anda öyle gözüküyor. Aslına baktığınızda çok kötü. Tabii ki emeklinin sorunu daha da büyüyor olmuş. Tabii daha da e, devam edecek. Yani şu an da içinde bulunduğumuz enflasyon ortam bir şunu söylüyor. Ne kadar zam yapılırsa yapılsın bu iş böyle bir kısır döngü. E, zamla, maaş zamlarıyla bu işin içinden çıkmak mümkün değil. Bir şekilde e, bu fiyat istikrarının sağlanması, ülkedeki döviz ihtiyacının karşılanması, yurt dışı görüşmeler yapılıyor. Sürekli yurt dışına gidiliyor. Niye? Bize içeriye fon çekmeye çalışıyorlar değil mi? Yabancı yatırımcı gelsin mi? İsteniyor. Evet, bugün yine gitti. Ee, istenen ortamda fotoğrafı baktığımızda git eksi altmış milyar dolar Merkez Bankası'nın net döviz e, rezervi var. Şimdi oraya iki nokta altı trilyon bütçe açığına gideceğiz. Sonra fiyat istikrarı sağlanmamış. Hala kırılgan bir yapı var. Hala açık veriyor. Evet, beş kâr açık, hala cari açık veriyoruz. Şimdi böyle bir ortamda da gittiğinizde o şatafatla böyle karşısına çıkıyorsunuz şeylerin, yabancı yatırımcıların de direkt e, yabancı ülkenin liderlerini karşılıyorsunuz. Onları böyle çok güzel ağırlıyorsunuz şatafatla. İnsan şey demez mi? Ya bir dakika, sen böyle bir zor durumdayken bu gösterişi niye? Bu harcamalar mı için bundan alemez mi? Demek kamu tasarrufu, kamuda tasarruf yapmak gerekir diye zaten orada Yurtlara değil, ara diğer kullara yenmek yani paranın nereye gitti. Sonuçta baktığımızda kredi dereceden atılmışlar olsun, I M F olsun, Dünya Bankası olsun. Bunların hepsi rakamlara, raporlara bakarak konuşuyor. Bunlar da biliyor kamuda tasarrufu yapılmadığını, e, o bunların olduğunu. Asgari ücret zammı, emekli maaş artışları hep kolaylıkla çözümün e, siyasi iktidar tarafından bunlar bilgi yer. Çünkü şeye dokunamıyor. Diğer taraftaki ya gelir sağlam o kadar bu çok e, Ayrıldı ki birbirinden yüksek getiri elde eden şirket grupları, işte büyük e, getiri sağlayan e, yapılar buralara dokunamıyor. Sizinle Merkez Bankası canlı yayında konuştuk. Yani e, ne olması lazım? Farklı yerlerden gelir e, tahsil etme yönünde bakması lazım konuya. Yani sürekli olarak ben dar gelirliğe gideyim, sürekli ücretliye gideyim, sürekli emekliye gideyim. Ailenin takibi IBAN'lara ki millet olmaz. Ve zaten orası bitmiş artık. Yani orası yaşam mücadelesi halde. Ama diğer tarafta yüzde altmış mevduat bir taraf oturduğu yerde e, çok rahat, nette bakın söylüyorum, nette yüzde dörtler ayda paralar e, kazanıyor. E, yatırım araçları üzerinden getirileri elde ederken bir taraf yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi mesela yatırımdan bahsediyor ya, bu ortamda hiçbir şirkete de yatırıma teşvik etmesi mümkün değil. Şimdi ben çok büyük e, şey olsam, holdingler sahibi biri olsam, işte yanında bir sürü kişi çalıştırıyorum, biliyorum, üretim var falan. E şimdi ben yeni bir yatırıma riske mi gireyim? Yoksa durduğum yerde e, girişimci ya da girişimci demin ve sanayici e, diyelim ki küçülmek için şu tesisini satıyorum, ondan sonra e, küçülüyor ve eline bir miktar başka bir yatırım için bir e, nakit varlık elde ediyor bir sanayici. Bir şunu soruyor, diyor ki ben nasıl bir alana gireyim, nasıl bir alanda üretim yapayım, nasıl bir alana yatırım yapayım diyor. Şu içte onun ortamda biliyor musunuz, ona bir yatırım tavsiye edemiyorsunuz. T L ki oturduğu yerde bu mevduat faizlerinden, bu getiri oranlarına para kazanıyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim mesela. Kredi imkanları yok. Tabii teşvik, yani teşvik kendileri eğitimler ediyor birlikte. Bu durum yani e, asgari ücret diye, emekli diye daha da fazla etkileyecek durum iki bin yirmi beş yirmi altıda devam edecek. Neden biliyor musun? Hem ayrı yer sektörü hem özel hem şu anda bakın çok yüksek faizden borçlanıyor devlet. Ve bu yüksek faizler borçlanıyor. Tepe noktasına geldik ise eğer bu faizler aşağı inecek ama borçlanma bu faizlerde yapılmış olacak. Genel faizler düştüğünde ülkeler daha yüksek borçtan da geri ödemeler yapıyor olacak. Şimdi dolayısıyla işini böyle bir ortamdayken e, asgari ücretliye, emekliye e, şu ortamda bu üretim devam ederse maalesef müjde vermek anlamında bir şey bulmakta çok zorlanıyor yani. Açıkçası ben zorlanıyorum. Bu fiyattan da zorlanıyorum değil. Demek tarafı tabii ki hazibe enflasyonuyla beraber altı aylık e, farkı bekliyor olacak. Asgari ücret açısından baktığımız vakit maalesef ki hem işte Merkez Bankası hükümeti yazdığı mektupta da zaten asgari ücret e, zammını tavsiye etmediği, yılda bir defa zam artışı olması gerektiğini söyledi. Hatta daha geriden baktığımızda e, şöyle bir konu da var. Yani asgari ücret zam artışının bütçede de tam net belli olmadığını da biz aslında gördük enflasyon raporunda. Yani Merkez Bankası e, şeyi söyledi, tam kestirmediğini söyledi, beklentilerine daha uzun, daha yüksek olduğunu söyledi. Hep sürekli olarak şeyin asgari ücret, evet asgari ücretle alakalı olarak enflasyon raporunu falan hatırlayacak olursa her beklentilerin üzerinde artışlarında yapıp uyarı verdi. Evet, yani demek ki şu da ortaya çıkıyor.
Bütçeye baktı, evet, yani bütçeye baktığımızda eksi iki nokta altı trilyonluk açık verecek olan bütçe daha da fazla açık verecek. Bütçede emekli zammı, asgari ücretli, bunlar geçtiğimiz sene yok olmamış, düşürülmemiş. Ee, enflasyonun bu kadar artacağı hesap edilmemiş. Bütün bunlar tek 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 ortaya çıkıyor. Ee, ve işte emekli zammının yani altı aylık fark yansıtılacak olsa da yine sorunu çözemeyecek. Çünkü fiyat artışları durmadan devam edecek. Tabii yani görünen şu anda öyle gözüküyor. Aslında baktığınızda çok kötü. Tabii ki emeklinin sorunu daha da büyük olmuş. Tabii daha da e, devam edecek. Yani şu anda içinde bulunduğumuz enflasyonun ortam bir şunu söylüyor. Ne kadar zam yapılırsa yapılsın bu iş böyle bir kısır döngü. E, zamla, maaş zamlarıyla bu işin içinden çıkmak mümkün değil mi? Bir şekilde e, bu fiyat istikrarının sağlanması, ülkedeki döviz ihtiyacının karşılanması, hep yurt dışı görüşmeler yapılıyor. Sürekli yurt dışına gidiyor. Niye? Bize içeri fon çekmeye çalışıyor değil mi? Yabancı yatırımcı gelsin isteniyor. Evet, bugün yine gitti. Ee, isteyen ortamda fotoğrafı baktığımızda git eksi altmış milyar dolar Merkez Bankası'nın net döviz e, rezervi var. Şimdi oraya iki nokta altı trilyon bütçe açığına gideceğiz. Sağının fiyat istikrarı sağlanmamış. Hala kırılgan bir yapı var. Hala açık veriyor. Evet, beş cari açık, hala cari açık veriyoruz. Şimdi böyle bir ortamda da gittiğinizde o şatafat da karşısına çıkıyorsunuz şeylerin, yabancı yatırımcıların de direkt e, yabancı ülkenin liderlerini karşılıyorsunuz. Onları böyle çok güzel ağırlıyorsunuz şatafatla. İnsan şey demez mi? Ya bir dakika, sen böyle bir zor durumdayken bu gösterişi niye? Bu harcamalar mı için bana demez mi? Demek kamu tasarrufu, kamuda tasarruf yapmak gerekir diye zaten orada yurtlara diğer kullara yenmez yani paranın nereye gittiği. Sonuçta baktığımızda ilk kredi derecenden not olmuşlar olsun, I M F olsun, Dünya Bankası olsun. Bunların hepsi rakamlara, raporlara bakarak konuşuyorlar. Bunlar da biliyor kamuda tasarrufu yapamadığını, e, o bunların olduğunu. Asgari ücret zammı, emekli maaş artışları hep kolaylıkla çözümün e, siyasi iktidar tarafından bulunabildiği yer. Çünkü şeye dokunamıyor. Diğer taraftaki yer gelir sağlamı o kadar uç çok e, ayrıldı ki birbirinden. Yüksek getiri elde eden şirket grupları, işte büyük e, getiri sağlayan e, yapılar buralara dokunamıyor. Sizin de Merkez Bankası canlı yayında konuştuk. Yani e, ne olması lazım? Farklı yerlerden gelir e, tahsil etmek yönünde bakması lazım konuya. Yani sürekli olarak ben dar gelirliğe gideyim, sürekli ücretliye gideyim, sürekli emekliye gideyim. Anne takibi IBAN'lara ki millet olmaz. Ne zaten orası bitmiş artık. Yani orası yaşam mücadelesiyle halde. Ama diğer tarafta yüzde altmış medafi taraf oturduğu yerde e, çok rahat, nette bakın söylüyorum, nette yüzde dörtler ayda paralar e, kazanıyor. E, yatırım araçları üzerinden getirileri elde ederken bir taraf yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi mesela yatırımdan bahsediliyor ya, bu ortamda hiçbir şirketi de yatırıma teşvik etmesi mümkün değil. Şimdi ben çok büyük e, şey olsam, holdingler sahibi biri olsam, işte yanında bir sürü çiftçi çalıştırıyorum, biliyorum, üretim var falan. E şimdi ben yeni bir yatırıma riske mi gireyim? Yoksa durduğum yerde e, girişimci ya da girişimci demin ve sanayici e, Diyelim ki küçülmek için işte tesisini satıyorum, ondan sonra e, küçülüyor değil bir miktar başka bir yatırım için bir e, nakit varlık elde ediyor bir sanayici. Ve şunu soruyor, diyor ki ben nasıl bir alana gireyim, nasıl bir alanda üretim yapayım, nasıl bir alana yatırım yapayım diyor. Şu hiç de onu zor ortamda biliyor musunuz? Ona bir yatırım tavsiye edemiyorsunuz. T L'nin ki oturduğu yerde bu mevduat faizlerinden, bu getiri oranlarına para kazanıyor ve şöyle bir şey de söyleyeyim mesela. Kredi imkanları yok tabii. Teşvik, yani teşviklerleri yetime veriyor birliği. Bu durum yani e, asgari ücretli, emekli daha da fazla etkileyecek durum iki bin yirmi beş yirmi altıda devam edecek. Neden biliyor musunuz? Yani diğer sektörü hem özel hem şu anda bakın çok yüksek faizden borçlanıyor devlet. Ve bu yüksek faizler borçlanıyor. Tepe noktasına geldik ise eğer bu faizler aşağı inecek ama borçlanma bu faizlerde kalmış olacak. Genel faizler düştüğünde ülkeler daha yüksek borçtan e, geri ödemeler yapıyor olacak. Şimdi dolayısıyla işini böyle bir ortamdayken e, asgari ücretliye, emekliye e, şu ortamda bu yönetim devam ederse maalesef müjde vermek anlamında bir şey bulmakta çok zorlanıyor yani. Araç kesiber zorlanıyor. Bu hükümetlerinde zorlanıyorum değil.